Güle güle. Kendine iyi bak. Oh, güldün biraz, rahatladın ha. Un poco Hindu.
Allah baba. Yeter, yeter yaşadığımız baba. 90'ı geçti.
100'ü geçtik.
99 oldu.
104, 104.
He.
104.
Yeter, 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 yeter yaşadığımız.
Allah'ım yani gerçekten yani acı çektirmeden canını alma nasip eyle. Yani herkesi neyse.
He.
Deixa ele um pouco respirar.
Uhum.
Não.
Precisa ar. Dentro tempo fechado. Tchau, querida.
É que eu tenho medo de deixar essa porta aberta, porque esse portão aí é muito baixo.
É, mas aqui não tem perigoso.
Aí eu tenho medo.
Não, eu morei aqui 20 anos, não tem perigoso. Aqui tem.
Um portão bem baixinho assim, vem que entra um doido aqui.
Não, aqui não tem doido. Aqui bem segurado.
Ah, eu tenho medo.
Eu conheço. Você mora onde?
Moro no Grajaú.
Grajaú, eu sei, bem baixo. Depois Interlagos.
Isso.
Eu bem conheço, bem conheço. Neyse.
O portão da minha casa é alto aí.
Não.
Tchau.
Tem carro na garagem?
Tem, tem.
Tem, tem, tem.
Tem branco. Araba var mı diye soruyor.
Que cor que é?
Carro que é, não sei o nome de carro.
Branco. Polo, polo.
Polo.
Polo aşkı polo ne?
Não sei, não sei.
Carro branco.
Que cor que é?
É o seu carro, é o seu.
Branco, branco.
Que cor que é o carro? É branco?
Branco, branco. É.
Que marca que é?
Ah,
Chevrolet, Ford,
já marca com
Do
Volkswagen.
marca de carro já não sei.
Volkswagen, é Volkswagen.
Que carro que é?
Volkswagen, é Volkswagen.
Volkswagen.
É. É o seu.
Arabasını soruyor.
A Gol.
Araba gol gol. Gol. Arabayı soruyor. Araba yerinde mi diyor. Hadi Allah'a emanet ol. Bye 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 bye. Evet arkadaşlar, vallahi üzülerekten çektim. Yani içim burukluk bir haline çektim. Gördünüz ki bir insanın haykırışını dinledim, değil mi hocam?
Evet abi.
Ne diyor hocam?
Allah'ım canımı alıyor ya adam resmen.
Diyor abi. Yani herkes niye benim hakkım değil mi diyor. 60 yaşadım, 70 yaşadım.
Evet.
Yani diyecek bir şey bulamadık yani.
Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bir diyecek gerçekten ben de bir şey bulamadım.
Evet arkadaşlar.
Ne denir ki böyle bir duruma?
Ben de hiçbir şey diyemedim. Ne diyeyim bak, araba diyor duruyor mu diyor, benim araba diyor. Volkswagen diyor. Neyse. Üzüldüm abi ya. Duydun değil mi? Ellerini açtı.
Dua ediyor adam.
Ya benim hakkım değil mi? Niye herkes niye 80-70 yaşında ölüyor kendisi? Ben de 100 yaşındayım dedi.
Evet.
104 de 99 diyor. Hatırlıyor. Almezler yoktur ha. Almezler yoktur yani. %99 hatırlıyor her şeyi.
Bugünün pazar günü olduğunu bile bildi. Ben bilmiyordum mesela.
Senin kafa yok o zaman abi.
Biraz biraz git gel yapıyor bazen.
Evet arkadaşlar. Saygılarımla herkesin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Eğer bir kusur işlediysek affola. Burada biz bahar ayındayız. Sao Paulo Corinthians maçının oynandığı saatteyiz. Saat 17. Bu videoyu yarın yükleyeceğim.
Ayın günlerden 29'u galiba bugün. Yarın 30 olacak. İnşallah bu videoyu dinler, izlersiniz. Ama gerçekten söylüyorum. Yani bana kızabilirsiniz. Allah etmesin. Yani inşallah sağlık verir. Acı çekmeden vefat eder inşallah. Acı çekmeden.
Evet.
Ne diyeyim abi yani. Ben de bir şey bulamıyorum. Ben video çekmek istemiyorum. Bu son videomdu benim Kirkor Dede'yle. Üzülüyorum yani. Ben geliyorum buraya devamlı ama. Neyse. Hadi herkese Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.